Eski terk edilmiş malikane her zaman kasaba halkı için bir cazibe merkezi olmuştu. Kasabanın dışındaki yerleşim yerinde, sarmaşıklarla kaplı duvarları ve gıcırdayan panjurlarıyla göze çarpıyordu. Malikanenin sahibi Bay Blackwood'un gizemli kayboluşundan bu yana, malikanenin yıllardır terk edilmiş olduğu söylenirdi. Bir gece, bir grup genç birbirlerine malikaneyi keşfetmeye cesaret etti. Akşamı geçirmenin eğlenceli bir yol olacağını düşündüler, ancak içeride kendilerini nelerin beklediğini bilmiyorlardı. Malikaneye adım attıkları anda, derin bir sessizlikle sarıldılar. Hava, ihmal ve tozun yoğun kokusuyla doluydu. Zemin tahtaları ayaklarının altında gıcırdıyor, uzaklardan damlayan suyun hafif sesini duyabiliyorlardı. Grand Foyer boyunca yüksek tavanları ve büyük merdivenleriyle geçtiler. Bu, her köşede örümcek ağı olan ve gölgelerden hafif bir parıltı yayan bir korku filmi gibiydi. İlk katta gezinirken, üst katlardan garip sesler duydular. Yukarıda biri veya bir şeyin dolaştığı gibi ses geliyordu. Ancak tam olarak ne olduğunu anlayamıyorlardı. Merdivenleri çıkarken hava soğudu ve rahatsızlık hissi daha da güçlendi. Adeta malikane yaşıyormuş gibi hissettiren bir şeydi ve onları istemiyordu. Merdivenlerin tepesine vardıklarında kendilerini uzun, karanlık bir koridorda buldular. Odaların kapıları kapalıydı, ancak arkalarından muflet sesler duyuyorlardı. Kapıların hiçbirini açmaktan çekindiler, ancak merakları onları ele geçirdi. İlk kapıyı açtıklarında karşılarına ürkütücü bir manzara çıktı. Oda, gözleri kapıya dikilmiş eski bebekler ve oyuncaklarla doluydu. Adeta birinin içeri gelmesini bekliyorlarmış gibi görünüyordu. Sonraki oda daha da rahatsız ediciydi. Bir laboratuvar gibiydi, odanın her yerine yayılmış tuhaf alet ve cihazlar vardı. Ancak dikkatlerini çeken şey, odanın ortasındaki tuhaf sıvıydı. Canlı gibi atıyordu ve kabarcıklar çıkarıyordu. Bir sonraki odaya geçtiklerinde hafif bir fısıltı sesi duydular. Ses, koridorun sonundaki odadan geliyordu. Kalpleri göğüslerinde çarpıyordu.
Kapıyı açtıklarında dehşet verici bir manzarayla karşılaştılar. Malikane sahibi Bay Blackwood, odanın ortasında oturuyordu. Cildi gri ve cansızdı ve gözleri boştu. Ancak en rahatsız edici olanı, etrafındaki onlarca bebeğin, hepsi de ona gözleri dikilmiş, ile çevrili olmasıydı. Gençler kaçmaya çalıştı, ancak kapı arkalarında çarptı. Bay Blackwood ve bebekleriyle kısıldılar. Kafalarında onun sesini duyabiliyorlardı, onlara malikaneden canlı çıkmayacaklarını söylüyordu. Ve onlar da artık bebekleri gibi onun yeni oyuncağı olmaya mahkum olduklarını biliyorlardı.